Nehir markasından 50 yıl garantili servis gereçleri geliyor arkadaşlar. 300 kalite yekpare paslanmaz çelikten üretilmiş ürünler bunlar. Kepçe, kevgir, spatula ve kaşık geliyor arkadaşlar. Her bir ürünün adet fiyatı 100 lira olacak.
Borosilikat French Press ve kupa seti 400 ml borosilikat French Press, 280 ml de borosilikat cam kupası mevcut arkadaşlar. Ahşap altlığı da var bu ürünün, 130 liralık fiyatı olacak.
Çizgili el ve yüz havlusu seti 30'a 50 ve 50'ye 90 cm ebatlarında iki farklı ürün, farklı renk seçenekleri de mevcut. 70 liralık fiyatı olacak.
Tek kişilik baza başlık seti 90'a 190 cm ebatlarında, kurulum dahil değil arkadaşlar bu ürüne. Demonte olarak servis ediliyor. 30 iş gününde ücretsiz teslimatı mevcut. Fiyatı 3750 lira.
Tek kişilik sıvı geçirmez yatak alezi kenar korumalı 100'e 200 cm ebatlarında 180 lira. Çift kişilik sıvı geçirmez yatak alezi 160'a 200 cm ebatlarında 240 lira fiyatı.
Sek markasından 9 kilogramlık çamaşır makinesi geliyor arkadaşlar. 2 yıl Vestel servis güvencesiyle garantili bir ürün. 15 programlı 1000 devir ve zaman geciktirme özelliği de mevcut. 10.000 liralık fiyatı olacak.
Hascevher kumsal tencere seti 6 parçalık bir ürün, 18 cm, 16 cm ve 14 santimetrelik 3 tencere ve 3 de kapağı ile beraber geliyor. 700 liralık fiyatı olacak.
Nehir markasından 50 yıl garantili yemek kaşığı ve yemek çatalı 30 lira adet fiyatı. Tatlı kaşığı ve tatlı çatalı 23 lira adet fiyatı. Çay kaşığı da adet fiyatı 15 lira arkadaşlar.
Şef bıçağı geliyor arkadaşlar. Kesser markasından 19 cm paslanmaz çelik, ergonomik yumuşak tutuş sağlayan sap yapısına sahip bu ürün, 80 liralık fiyatı var. Aprilla saç düzleştirici anyon ileterek düzleştirme teknolojisine sahip arkadaşlar bu ürün. 2 yıl garantili, 360 derece dönebilen kablo özelliği mevcut. 200 liralık fiyatı olacak.
Sek markasından No Frost buzdolabı, soğutucu hacmi 353 litre, dondurucu net hacmi de 98 litre arkadaşlar. Vestel servis güvencesiyle 2 yıl garantili, 15.500 liralık fiyatı var.
Cem markasından ezme derin tencere 24 cm ve yine Cem markasından ezme basık tencere 26 cm ebatında 350 liralık adet fiyatı olacak bu ürünlerin. Metaltex karma kek kalıbı arkadaşlar 26 cm, 30 cm baton ve 30 cm de yine tart kalıbı olarak geliyor. 100 liralık adet fiyatı olacak.
Aprila'dan şarjlı saç sakal kesme makinesi 2 yıl garantili bir ürün. Çift taraflı bıçak sistemi, hızlı şarjı ve 120 dakika kullanım özelliği mevcut. 400 liralık fiyatı var. Cem markasından ezme tava geliyor arkadaşlar. Yanmaz yapışmaz granit iç kaplaması ve ısıya dayanıklı granit dış kaplaması mevcut. Güzel ve şık bir ürün. 26 cm çapında 200 liralık fiyatı var. Bayan sporcu bustiyer small medium large x large bedenlerde 90 lira. Bayan cepli sporcu tight small medium large x large bedenlerde 120 liralık fiyatı var. İki bölmeli yemek taşıma kabı farklı renkleri mevcut bu ürünün. 304 kalite paslanmaz çelik iç haznesine sahip ve iki bölmeli bir ürün arkadaşlar. 300 liralık adet fiyatı var. 8 fonksiyonlu bahçe sulama fiskiyesi Kiwi markasından gelecek arkadaşlar. 8 modda ayarlanabilir su basınç seviyesi mevcut bu ürünün. 170 liralık da fiyatı olacak. Bambu kapaklı borosilikat demlik geliyor. 1.2 litre kapasiteli, 300 santigrat dereceye kadar ısıya dayanabiliyor. 230 liralık fiyatı var. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Videoya da bir beğeni atıp arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Kanalımıza abone olmayı da ihmal etmeyin. Kataloğa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dijital baskılı kadife, kaymaz taban saçaklı yolluk 3 farklı ebatta geliyor arkadaşlar. 80'e 150 cm olan 200 lira, 80'e 200 cm olan 280 lira, 80'e 300 cm olan da 400 liralık fiyatı var. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazın ve videoyu da arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Videoya bir beğeni atarsanız da çok sevinirim. Kataloğa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Altın fileli ayaklı sunum kasesi 90 liralık fiyatı olacak. Altın fileli salata kasesi bu üründe yine 90 lira. Altın fileli ayaklı servis tabağı yine 90 liralık fiyatı var arkadaşlar. Keçeli ütü masası kılıfı 135'e 57 cm ebatlarında, farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. 60 liralık fiyatı var. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın ve ürünlerin fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi de yine yorum olarak aşağıya yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı ihmal etmeyin. Videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Borosilikat kupa renkli kulplu ürünler geliyor arkadaşlar. 350 ml kapasiteli bu ürünler. Eksi 50 santigrat dereceden artı 300 santigrat dereceye kadar sıcaklığa dayanıklı borosilikat cam ürünler arkadaşlar. Çok şık ve güzel ürünler. Adet fiyatı 50 lira olacak.
Arzum markasından süpürge geliyor arkadaşlar. Toz torbasız HEPA 12 filtresi de mevcut ve 5 metre kablo uzunluğu var bu ürünün. 3300 liralık fiyatı var. 4 yılda garantisi var arkadaşlar. Pamuklu desenli banyo klozet takımı iki parçalık bir ürün. 50'ye 80 ve 50'ye 40 cm ebatlarında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Yıkanabilir ürünler 160 liralık fiyatı var. Emaye saklama kabı seti geliyor 14, 16 ve 18 cm ebatlarında 3 tane ürün ve vakum kapaklı arkadaşlar. Üçlü set fiyatı 400 lira olacak.
Çelik termos 1.8 litre kapasiteli, iç ve dış yüzeyi 304 paslanmaz çelik bir ürün. 9 ve 12 saat aralığında sıcak tutma özelliği mevcut. 850 liralık fiyatı var.
Döküm kek kalıbı çeşitleri geliyor arkadaşlar. Dilim kek kalıbı 23 cm ve tart kek kalıbı çeşitleri geliyor. 26 santimetrelik ürünler, adet fiyatı 300 lira.
Dijital baskılı kadife kaymaz taban saçaklı salon halısı 120'ye 180 cm, yıkanabilir bir ürün. Farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Fiyatı 400 lira.
Kaymaz tabanlı fitilli klozet takımı 60'a 50 cm ebatlarında, farklı renk seçenekleri mevcut. Yıkanabilir bir ürün, 250 liralık fiyatı olacak. Flavel'den dik süpürge geliyor arkadaşlar. 2 yıl garantili bir ürün. 5 metre kablo uzunluğu var bu ürünün. 1000 liralık fiyatı olacak. Şarjlı damacana su pompası 4 watt gücünde, tam dolu şarj ile ortalama 80 litre su pompalayabiliyor arkadaşlar. 100 liralık fiyatı olacak.